Koyuyorsun diye kendi kendime sordum. Öğretmeniz, tarihle çok alakamız var. İşte yoklamaları tutuyoruz, işte hangi tarihte sınav oldu, ne zaman oldu. Bir konferansa gideriz, muhakkak notumuzu düşeriz. İlk önce tarihi yazarız o konferansta. Ondan sonra neredeydi o konferans, konuşmacı kimdi, bunları daha sonra yazarız. Bizim için, öğretmenler için tarih çok önemli. Ben de öyle başladım, yılların getirdiği alışkanlıkla öyle başladım. Ondan sonra bir baktım, Özlem bu ne demektir? Tarih, geçmiş. Peki geçmiş sana neyi hatırlatır? Geçmişe olan bir bağlılığımı gördüm orada. O yüzden bağlılığımı da nötrlemek adına tarih yazmamaya başladım. Tam bunu şey yapamamışım demek ki, bir ipucu bırakmak istemişim. Demek ki bunun %80'ini başarmışım demektir. %20'si orada kaldı. Onu da bir şekilde işte hafif böyle küçük ipuçlarıyla tarih serpiştirmişim. Yani tarihi anlatabilecek, ben okuduğumda anlayabileceğim tarih notçukları bırakmışım gene yola serpmişim.
Süper. <laughs> Peki, özellikle yakın çevrenizde kitap çıktıktan sonra kitabı okuyup size sorular soran, ne anlatmak istedin ya da böyle mi, ben anladım bu şekilde, ne gibi yorumlar geldi size?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok güzel yorumlar geldi. Ama en önemlisi şükür etmeye inanmayan bir arkadaşımdan kitabı bitirdiğinde ben de artık şükredeceğim artık deyişi beni çok etkiledi. Bazı okuduğunuzda göreceksiniz, bölüm bölüm yazdım. Her bölümün sonunda şükrettim. Bu Yaradan'a teşekkür olarak algılanması gerekir. Bunları yazabildiğim için, bunları düşünebildiğim için, bu farkındalığa ulaşabildiğim için her bölümün sonunda şükrettim. Bunları, bu kitabı yazarken daha baskı aşamasına girmeden bir arkadaşımdan yorum geldi. Çok fazla şükrediyorsun dedi. İlk önce üzüldüm. Hadi ya dedim. Yani şükretmek güzel bir şey. Niçin böyle negatif bir yorum aldım? Oturdum, düşündüm. Haklısın dedim. Çok fazla kullanmış olabilirim. Ama devam edeceğim dedim. Devam edeceğim çünkü içimden bu geliyor.
Devam ettim. Her bölümün sonunda şükrettim. Kitap çıktıktan sonra arkadaşım, aynı kişi, ben de artık şükretmeye başladım dedi. Bu benim için çok güzel bir şey.
Kesinlikle gerçekten olumlu bir geri dönüşüm. Çok kitap okuyor musunuz peki?
Elimden geldiğince, zaman buldukça, ama zaman buldukça dememiz yanlış aslında. İnsan istediğinde zaman yaratır. Zaman yaratmazsak ya egomuzu dinlemiş oluruz ya da gerçekten kitap okumak istemiyoruz demektir. Kitabı yazarken de benim vaktim yok, işte ne zaman bilgisayara geçireceğim gibi kaygılar olabilir. Ama kitapta da bahsettiğim gibi bir bakıyorum çocuklar uyumuş, eşim bir iş dolayısıyla dışarıda, ben evde yalnızım ve kendime zamanı karşımda buluyorum. Yani zaman yaratmak istersek zaman yaratılır. Yani yeter ki isteyelim. Bu diğer şeyler için de öyledir. Bir şeyi çok istersek olur ama istediğimizde samimi olacağız. Eğer samimi olmazsak bir tane isteğimiz olabilir ama yanına 9 tane korku koymuşuzdur. O isteğimiz gerçekleşmez. Samimi olacağız, gerçekten istediğimize inanacağız ve o şeyin olması için bir adım atacağız. Bu somut bir şey olacak. Mesela nasıl diyeyim? Bir eve taşınmak istiyorsunuz, yeni bir eve taşınmak istiyorsunuz ama bir girişiminiz yok. Evinize yeni evinize geçmiş gibi bir parça bir fincan takımı alabilirsiniz. O fincan takımı bir yerde durur. Bunu yeni evimde açacağım, bunu yeni evimde kullanacağım dersiniz. İşte o bir adımdır. Ona dokunmazsınız ta ki yeni evinize taşınana kadar. O zaman evren de size destek verir, isteğinizde samimi olduğunuzu anlar ve bu yolda size yardım eder.
Ben de aynı sizin gibi düşünüyorum. Bu konuda gerçekten istemek ama istediğiniz zaman da bununla ilgili bir adım atmak, mücadele vermek sadece istemekle olmuyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Bir hareketlilik göstermeniz gerekiyor ki devamı mutlaka gelecektir.
Evet.
Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Hemen sonrasında kitapla ilgili sohbetimize sizinle kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Hı hı.
Hatta ben istiyorum ki kitaptan bir bölüm de izleyicilerimizle paylaşalım. En azından kitabın içeriğiyle ilgili sizin anlatımınızdan biraz onlar da yararlansın istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Evet sevgili izleyicilerimiz, kısa bir aramız var. Günün yemeğiyle sizleri baş başa bırakıyoruz. Ispanaklı börek. Hemen sonrasında bizler burada olacağız. Özlem Hanım'la İçimdeki Ayaz kitabı üzerine sohbetimiz devam edecek. Lütfen bizden ayrılmayın.
İyi günler. Bugün sizlerle birlikte ıspanaklı börek yapacağız. Ben ismim Baki Yaran Gümeli. Baki Usta diye tanınırım. Evet, 3 bağ iyi temizlenmiş, orta boy kesilmiş ıspanağımızı hazırladık. Bir orta boy soğan ince doğranmış. 1,5 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 bardak süt ve elde ettiğimiz sosumuz hazır. 1 kilo hazır yufka kullanıyoruz. 1 kilo yufkamız. Şimdi bunun hazırlığı için pişirme işlemine geçiyoruz. Evet, hazırlamış olduğumuz tencereye 2-3 yemek kaşığı sıvı yağımızı koyduk, zeytinyağımızı, soğanımızı ilave ediyoruz. 1-2 dakika soğanı soldurduktan sonra ıspanağımızı ilave edeceğiz. Hazırlamış olduğumuz harç ıspanaklı böreğimizin iç harcıdır. Devam et. Evet. Ispanaklarımızı ilave ediyoruz.
Evet, ıspanağımızı pişmeye bıraktık. Evet, yağlamış olduğumuz tepsimizin tabanını, kenarlarını yufkaları taşı vaziyette, kenarlarını kapatabilmek için böyle taşmış vaziyette koyuyoruz. Ve başlıyoruz soslayarak doldurmaya. Kessek daha iyi olur ama. Bu şekilde sosu ıslatarak yufkaları. Bu arada pişmekte olan iç harcımızı kontrol ediyoruz. Tekrar döndük. Evet. Şimdi tatlandırıcı olarak tuzumuzu, kırmızı biberimizi veriyoruz ıspanağımızı. Evet. Bir çay kaşığı kadar kırmızı biber, toz biber. Evet, şimdi geçiyoruz böreğin devamını tamamlamak için. Evet, önceden hazırlayıp da soğutmuş olduğumuz ıspanağı, börek harcımızı yufkaların kat aralarına yerleştiriyoruz.
Evet, şimdi üst katlarını kapatmak için işleme devam ediyoruz. Evet. Şimdi hazırlamış olduğumuz ıspanaklı böreğin işlemini tamamladık. Üstünün iyi kızarması için yağlıyoruz.